Evet arkadaşlar.
Ver. Bugün
Şimdi bugün e, böyle kardeşim yapmış habersiz brokoli. Arkasında böyle yazılar var. Kötü, çok az kötü, orta güzel, birazcık birazcık ama çok güzel olabilir. Mükemmel, müthiş. Şurası biraz şöyle de arkadaşlar. Burayı da böyle yıldız kalple süslemiş. Sonra buraya böyle yol yapmış. İnsanlar kocaman brokoli görmüş değil mi?
evet.
Sonra şu yukarı brokoli yazmış. Burası böyle. Şimdi kesiyoruz diyecektim de makas yok.
Evet. Şimdi makası almaya gidiyoruz.
Tamam. Azıcık bekleyelim arkadaşlar. O sırada ben de size A S M R yapayım. A S M R'imiz bu kadardı. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bu arada paket bu büyüklükte. Benim elim
Arkadaşlar bulamadım da.
bu büyüklükte.
Ee, ama size bir şey.
Bu, bu ne?
Ee, ellerimi
Böyle göster. Arkadaşlar merhaba.
merhaba.
Gölgeden gözüküyor. Şimdi makas bulamamış kardeşim.
Ama hani senin makasın vardı ya.
Elimle kesiyorum.
Kalem. Burası hani senin hayır. Hayır.
Ya bırak.
Hani senin kalem. Hayır öyle değil.
Benim bak benim makasımı kullanamazsın.
Makasım bu bozuluyor, kes direkt. Kes!
Arkadaş, arkadaş var mı?
Kes!
Arkadaşlar ben buraya şöyle güzelce kesip geliyorum.
Dümdüz. Arkadaşlar hatta biz bir dolduralım. Şimdi arkadaşlar açtık. Aşırı güzel bir şeyler koydum. Ama değişik olabilir.
Açtık. Paketi bu şekilde. Bunu, bundan işimiz kalmadı.
Evet açtım.
Şimdi
Benim
arkadaşlar içine bir tane böyle brokoli koymuş.
bir de brokolimizin kıyafeti kaslı
Kaslı kıyafeti. Şöyle.
giydiriyoruz.
Bir tane
Bir tane de içinden pencere çıktı.
içinden de bir tane brokoli.
Dolap gibi.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi videomuz bu kadardı. Hello money.